Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine korku gecesi yapacağız. Bakalım kimler sevecek bu videoları. Arkadaşlar iki tane kısa film, Allah'tan kısa film. Gerçekten uzun olsa ne yaparız bilemiyorum. Ha şunu baştan söyleyeyim, altına tıracaklar. Lütfen bu filmden uzak dursun. Korkan izlemesin aga. Korkan izlemesin. İki tane güzel filmle karşı karşıyayız. Neden bu tarz içerikler yapıyorsun diyenleri duyar gibiyim. Arkadaşlar seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Korkarak yapmayı seviyorum. Sizler sevmiyor musunuz? Neyse daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için özellikle gece korku filmlerinde beni görmek isteyenler lütfen yorumlara yazsın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada ilk defa görüyorsan kanala abone olabilirsin. Evet
Korku gecemize hoş geldiniz.
dedim ve videoya başlıyorum. Arkadaşlar iki tane film olduğunu söylemiştim. Şimdi bir tane ablamız gördüğünüz gibi kapısını kapatıyor. Arabaya binecek. Gece klaplara akacak galiba. Evet şu an mesajlarını okuyor. Arabada canti, gerçekten güzel bir araba. Evet bu videoya like atmayı unutmayın. Unutmuştum söylemeyi ya da söylemişsem de kusuruma bakmayın. Stay at home. Evde kal mı demiş. Evde mi çalış demiş. Ne demiş lan İngilizcesi olanlar yorumlara yazsın. Arkadaşlar evet şu an gördüğünüz gibi ablamız o reklam kokan hareketleri sevmediği için attı, kırıştırdı attı ama bence buna pişman edecekler. Ben size söyleyeyim yani onu oraya koyan çok iyi niyetli biri değil. Öyle görünüyor. Neyse arkadaşlar bakalım. Şimdi geri görüş kamerasıyla yani şöyle etrafına dönüp bakıp da o arabayı geri geri çıkarabilirsin. Geri görüş bir saniye lan. Aga. O ne lan? O nasıl bir şey lan? Bu arada araba da durmuyor ha. Devam ediyor. O uzaylı mı? Alien. Kadına baksanıza verdiği tepki çok komik değil mi ya? Oo. Oo. Arkadaşlar gece gece bu filmleri seyrederek bilmiyorum artık. Neyse ya, kedidir kedi deyip geçmek lazım. Çok da üstünde durmamak lazım. Neyse hadi bakalım devam edelim. Sonunda neler yaşanacak ben de en az sizin kadar merak ediyorum arkadaşlar. Evet ablamız ulan arabanın içerisine girerse, oha üstünden geçti. Bir şeyin üstünden geçti. İnşallah o manyak şeyin üstünden geçmemiştir. Bakacağız. Bakacağız ablacığım. Evet ablamız korkarak acaba bir kedi mi ezdim der gibi dışarı çıktı ama aga sen onu dışarıda gördün. Sen daha ne işin var dışarıda? Arabada canti dediğim gibi. Fiat Linea mı lan yoksa? <laughs> Evet Kia'ymış la. Fiat Linea değilmiş, Kia. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi eğiliyor. Eğiliyor. Yapma. Bak altına bakarak en büyük hatayı yaparsın. Yapma. Abla yap. Abla abla. Abla dedik bak yapma abla. Vallahi günah bizden gitti. Sonuçlarına katlanacaksın gibi geliyor. Arkadaşlar mendilleri hazırlayın, bezleri hazırlayın. Birazdan hep birlikte sıçacağız öyle görünüyor.
Abi var ya, çok uyanık bir yaratıktı o. Kesin arabaya bindi, ben size söyleyeyim. Bak şimdi. Bak sahne geliyor. Aga çok kötü şeyler oldu, ben size söyleyeyim. Bu neydi lan? Biraz güzeldi güzeldi. İdare eder. Yani korkmasak da idare. Korkanlar arkadaşlar bu videoya, daha doğrusu bu kısa filme kaç üzerinden kaç veriyorsunuz? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Benim puanım 3. Niye mi 3? Arkadaşlar korkutmadı lan. Korkutmadı. Kız korkmadı ki biz de korkalım. Bunun girişi daha güzeldi. En azından evde yaşanacak. Yani ne olacaksa evde olacak. Artık korkar mıyız, korkmaz mıyız? Bu da hep birlikte kalacak. Bu nasıl bir ev lan? Karanlıkta ablamız, güzel de bir ablamız var ha. Onu söyleyeyim. Evet. Meşhur Bugs Bunny şeyini yapıyor galiba. <laughs> Evet, oyun oynuyor. Evet, ben bunu daha önce görmüştüm. Evet. Arkadaşlar bakın. Böyle ara ara TikTok'ta bunun videoları geliyordu. Ama çok kısa oldukları için anlamıyordum. Evet. Bak şimdi. Oyuna ne yapıyorsa aynı şeyler gerçekleşiyor. Hazırlanın, çok korkunç bir filmdeyiz. Onu söyleyeyim size. Bak şimdi. Ablam biraz çekindi. Yavaş yavaş yatağın altına doğru gidiyor. Sessiz olun, gece yatağın altına bakmayın. Arkadaşlar. Ne yapacak şimdi? Fikri olan var mı? Evet. Bak, çekmeceyi açtı. Oha. Ya vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Böyle bir oyun karşıma gelse bırakın o evi, o şehri terk ederim lan. Bak şimdi hoşuna gitti ha. Biraz hoşuna gitti. Yalnız korkmuyor da değil. Bak şimdi. Oha. Ateş mi çıktı? Alev mi? Duman mı? Bir şey çıktı lan. Ya yapma. Aga, yapılacak en son hareketi yap. Bak hoşuna gitti. Manyak lan. Manyak bu. Manyak manyak. Evet, hoşuna gitti. Tamam, şimdi eğlence zamanı. Git içeriden bari bir şeyler kendine hazırla. Heh. Heh. Karanlıkta niye kalıyorsun? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? He, siz söyleyin, böyle bir şey olabilir mi? Bak şimdi ablamıza. Orada bir şeyler görecek oyunda. Oyun manyaklaştı çünkü. Kapının arkasında hayalet gibi bir şey var. Ben olsam kapıya bakmam. Ne yapıyorsun lan? Surat ifadesine baksanıza. İşte. Zıçtık. Bakalım. Ne olacak? Biri bir şey söylesin. Biri dürtüklesin. Ha. Kız korktu. Yani şimdi oraya yatınca her şey düzeldi mi ya? Yani böyle arkanı döndün. He? Topu dikince her şey düzelmiş mi oluyor? Bak bak bak.
Ben senin yerinde olsam o balkondan kaçar giderim lan, kaçar giderim. Evet, gözlerini kapat, her şey bitti. Deve kuşu misali. Ha, siz de böyle yapıyor musunuz korkunca? İşte böyle olur. Ha, sen o lambaları kapatırken hi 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 gülüyordun. Ne oldu? Aga. Bir saniye. Ablam çok korktu ama söyleyeyim ben size. Arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kapıya doğru bakıyoruz hep birlikte. Gözlerinizi kapatmaya hazır olun. Yalnız ben de sizler gibi korkuyorum, hemen kapatacağım. Evet, yok kapatmayacağım. Benim gözlüklerim var, gözlerimi kapatacağım gözlüğün arkasında. Evet, ablam ne yapıyor? Bak şimdi. Bütün lambaları aç bence. Aha. Davetsiz misafir geliyor. Ne diyor? Will you let me out? Yes. No. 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 Aha, kapı açıldı. Ya hadi ne olacaksa olsun diyormuşum da korkuyorum ama. Arkadaşlar şurada dikkatimi dağıtmak istemiyorum. Manyak şey orada kendini gösteriyor. Daha biz gerçeğini göremedik. Aha. Oh. Oh. Oh shit. Kesin var ya yatağın oradan çıkacak ha. Ne oluyor? Aynen söylediğim gibi oldu. Abla öbür tarafta da yatak. Ne oluyor lan? Görünmez bir şey yatağı eziyor. E ne oldu şimdi, alttan çekecek seni. Ayaklarını tutacak. Dur ben hazırlayayım. Hazırlayayım. Görmek istemiyorum. Bak şimdi, bak şimdi. Hala oyun oynuyor. Kaç oradan kaç. Ne? Don't peek I am. Kaçırdım orayı. Ha? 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 Bu ne lan? Yes, no, no, yes. Oh. Abo. Arkadaşlar. Ne oldu? E nereye gitti o? Kandırıyor seni, kandırıyor. Arkanda. Kız korktu. Aç o lambayı, aç. Arkadaşlar siz olun, gece 3'te bu oyunu oynamayın. <laughs> Gece 3 videolarına benzedi lan bu iş. Bir lamba kaldı. Onu da söndürürsen. Pencere var orada. Esas şimdi ayvayı yedik. Sen şimdi naneyi... E niye söndürdün şimdi sen onu?
Ha, deneme yanılma yaptı. Acaba kurtuldu mu diye deneme yanılma yapıyor. Bak oh rahat. Bak rahatlama abla, rahatlama. Zaten ne oluyorsa rahatladığın an oluyor. Nasıl rahatladı bak şimdi. Aha. Anam! Don't peek. Bu film bitmişti. O ne aga? Ne oluyor şimdi? Sessiz olun. Gece 3'te karanlık bu oyunu oynamayın. Bu oyun hangi oyun bilmiyorum ki. Bulsam oynayacağım. Arkadaşlar psikopatça biten bir oyun. Daha doğrusu bir video. Ben bulsam bu oyunu gerçekten gece 3'te böyle yatağın içerisinde oynayacağım. Ama bulabilir miyim bilemiyorum. Oyunu biliyorsanız yorumlara yazın. Bu arada kendinize çok çok iyi bakın. Korku gecelerine hazır olun. Bundan sonra bu tarz videolar daha fazla gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.